Hello, Lima L. Selam dostlarım. İşte şöyle bugün ne yapacağım diye düşünüyorum şu an. Ne yapacağım diye düşünüyordum. Aklıma bir kanalımın olduğu geldi. Aha! Wow! Aklıma bir kanalımın olduğu geldi. Video çektiğim geldi. Kimsenin beni umursamadığı ama benim izlediğim videolar geldi. Benim çektiğim, sevdiğim, çektiğim videolar geldi. Dedim ben niye kimsenin izlemediği videoları çekeyim? Ama çok eğlenceli. Ama izlemenizi istiyorum. Ne olur izleyin. Çünkü başka çekecek bir şeyim yok. Yok, yok. Şöyle yüzünü göstermeye çalışan teyzeler gibi olmak. Ay bir köpek gördüm, bir köpek gördüm komşum. Hoş derim, hoş derim yaparlar ya böyle. Ay bir korktum, bir korktum, bir korktum böyle yaparlar ya. Bileklikleriyle hava atmaya çalışırlar. Aynı onlar gibiyim. Neyse. Bu arada bunu okuldaki kızlara izleteceğim. Akıllı tahtadan açacağım. Bakalım kızlar ne diyecek. Hatta siz şu an bunları izliyorsunuz. Çünkü bunu tahtadan açacağım. Siz şu an bunları izliyorsunuz ya. İşte ben şu an pazar günü yirmi dört Aralık. yirmi dört Aralık pazar günü bunu odamda çekiyorum. Sizlere, sırf sizlere göstermek için. Hmm. Öyle yani. Başka bir şey yapamıyorum çünkü. Ben kanal açmayı aslında çok istiyordum. Bunu hatta siz izleyenler bilirsiniz. Ben kanal açmayı çok istiyordum. Çok yani ama ben de sadece kanalı açtım, bir tane video gönderdim, on beş milyon <laughs> takipçi olacak diye düşünüyordum. Öyle değilmiş. Şu an beni kimse izlemiyor yani. Biraz drama yapayım. Neyse. Şu an arkamda kocaman, önünde var. Kocaman böyle, nasıl diyebilirim, kocaman çirkin, çirkin değil de çok topsuz, toplu alakalı toplu olmayan bir oda var. Evet. Öyle yani. Birazdan bu odayı toplayacağım. Göreceksiniz. Bu odayı toplayacağım. Ama şu an böyle bir konuşasım geldiği için açtım kamerayı. Yoksa hiç açmayacaktım. Bu arada arkadaşlar şu kısma bakmak çok zor. Şimdi ben telefondan çekiyorum ya, kameradan çekmiyorum. Sürekli kendi gözüme bakıyorum, o yüzden böyle duruyorum. Bak şu an kendi gözüme bakıyorum.
Aslında buraya bakmam gerekiyor. Buraya bakmam gerekiyor. Ama yani ben telefondan çekiyorum. Bak böyle çekmiyorum. Böyle çekiyorum. Bak telefonun böyle şarj ucu var ya. Şarj ucundan önüne doğru böyle şurasında ses şeyi var. Yukarısında. Orada telefon. Ve oraya bakmak çok zor. Ben şu an kendim. Ama oraya bakacağım. Ee, bunu da bazı arkadaşlarım görür. Orada süremiz bitiyor. Bu videoyu hemen yayınlayacağım. Ondan sonra bitecek. Bye. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. İlk defa kapanış yaptım. Görüşmek üzere. Daha varmış ya vaktimiz. İşte öyle. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi görüşmek üzere.